Birlikte 8.10'da olacak. Ve iyi haberler geldi memurlara, evlilik yardımı. İlk evliliğini yapanlara 8 bin lira yardım yapılması için çalışmalar başlatıldı. Bu çalışmaların içerisinde Memur Sen de yer alıyor. Sayın seyirciler, doğurganlık oranının azaldığını, azalmaya başladığını rakamlarla birlikte görüyoruz. Bir yandan da yaşlı nüfusumuzun oranı artıyor. Genç nüfusun, çalışan genç nüfusun bakmak zorunda olduğu yaşlı oranı artıyor. Ve memura emeklilik yardımı, gençlere evlilik teşviki, doğum teşviki konuları özellikle Ekim'de iyice canlanacak ve artık sendikalarla hükümet görüşmelere başladı. Çalışan kadınların daha çok çocuk yapması ve doğurganlığın artırılması için hazırlanan çalışmalar yapılan teşvik paketinden memura evlilik yardımı çıktı ve ilk rakam 8 bin lira olarak telaffuz ediliyor. İşte bu çalışmanın detayları.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra görüşülmesi beklenen teşvik paketinde memura 8.000 TL'ye yakın evlilik yardımı verilmesi gündeme getirildi. Memur Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul bu konuda hükümette çalıştıklarının altını çizdi. Zira günümüz şartlarında Türkiye'de evlenme yaşı giderek ilerliyor. Başbakanın 3 çocuk teşviki de evlilik müessesesini daha kolaylaştıracak çözümleri akla getiriyor.
Ediyorum, evet.
Evlilik yardımının ilk evlilik için verilmesi düşünülüyor. Söz konusu 8.000 lira memur maaş katsayısının 1000'le çarpılmasıyla ortaya çıkıyor. Pakette çocuklu ailelere kreş yardımı yapılması, doğuran kadına erken emeklilik verilmesi, doğum izninin yeniden düzenlenmesini içeren uygulamalar yer alıyor. Yürürlükteki 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre evli devlet memurlarına aile yardımı ödeneği veriliyor. Bu yardım herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşundan aylık almayan eş için 1500, çocuklardan her biri için de 250 göstergenin aylık katsayıyla çarpılması sonucu elde edilen rakam üzerinden ödeniyor.
Bu yeni teşvik hafta sonunun haberiydi diyebilirim. Gerçekten çok konuşuldu.